Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün All in one Fibonacci indikatörü ile ilgili yeni bir video çekmek istedim. Çünkü önceki videoda gösterdiğim indikatör güncellenerek şu an en güzel ve en güncel halini aldı. Ee, ve nasıl kullanılması gerektiği ile ilgili bazı konularda sizleri bilgilendirmek istedim. Önceki videoda indikatörün içerisinde göstergeleri özetle sizlere bahsetmiştim. Bu indikatörler en sık kullanılan on dört farklı göstergenin birleştirilmesi ve yanında kırmızı yeşil yanan Yukuchi indikatörü ile oluşmaktadır. Şimdi ise bu videoda All in one Fibonacci ve Yukuchi indikatörünün en güzel ve en güncel hali ile nasıl bir bakış açısıyla bakılması gerektiğinden sizlere bahsetmek istiyorum. Dilerseniz hemen videoya geçelim. İndikatörde birkaç yeni ufak ayrıntıdan bahsedeceğim. E, önceki versiyonda her alım sinyalinin hemen altında veya hemen üstünde her sinyal için bir ok işareti vardı. Şimdi ise minimum üç sinyal tek barda bir araya geldiğinde ok işareti belirmeye başlıyor. Yani üç tane alım sinyali tek seferde tek barda size al sinyali veriyorsa bunu beyaz ok işareti olarak, dört farklı alım sinyali tek seferde tek barda alım sinyali veriyorsa bunu da yeşil ok işareti olarak barın altında görebiliyorsunuz. E, zaten sinyaller birikmeye başladığında anlamlı oluyor. Bu yüzden de sinyaller birikmeye başladığı zaman ok işareti çıkıyor. E, bu ok işaretlerini grafik geçmişinden de görebilirsiniz. Ancak göz yormaması için hangi alım satım sinyalleri olduğu sadece son yüz elli barda yazmaktadır. Şimdi temiz bir sayfa açalım. İndikatörlü stratejilerde bir coin'i alıp satmadan önce bu coin'in nasıl bir konumda olduğunu, hangi alım satım sinyallerinin olduğunu, hangi seviyelerde bulunduğunu, kısaca nasıl bir stratejiye neye göre alınıp satılması gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle otomatik Fibonacci indikatörünün mantığını anlamak için normal manuel kullandığımız Fibonacci'nin nasıl işlediğini az da olsa hakim olmamız gerekiyor. Öncelikle indikatörleri kapatayım, e, ve bunları da gizleyeyim. Temiz bir sayfada grafiği kendim oluşturarak manuel Fibonacci ve devamında indikatörün mantığının nerede alım satım yapılması gerektiğinden bahsedeyim. Bu çizgileri bir grafikmiş gibi hayal edelim ve paritede fiyat oluşumu çizgi grafiğimiz bu şekilde ilerliyor diyelim. E, Fibonacci aracına bakarak nerede işleme girebiliriz veya nerede stop olmanız gerekiyor bunları inceleyelim. Üçüncü sekmeden Fib düzeltmesini seçiyorum. Alış yönlü bakacağım için en dipten en tepeye Fibonacci aracını çekiyorum. E, daha sonrasında işlem açacağım bu paritede fiyat seviyesinin Fibonacci aracının neresinde olduğuna bakıyorum. Buradaki sıfır üç yüz seksen iki seviyesi kırmızı ile de belirttiğim üzere, e, önemli bir seviyedir. Ne için önemli bir seviye? Çünkü negatif anlamda bir trend dönüşümü varsa, yani baktığımız parite artık o coin düşüş eğilimine geçiyorsa bunun için sıfır üç yüz seksen iki seviyesini kaybetmesi lazım.
Eğer trend sağlıklı bir şekilde yoluna devam edecekse de düşebileceği maksimum seviye yine sıfır üç yüz seksen iki olması lazım. Yani yükselişine devam edecekse en fazla bu seviyeye kadar gerileyip bu bölgeden tekrar tepki alarak yoluna devam etmesi gerekmektedir. E, ben bu seviyeleri indikatörde olduğu gibi, e, mor renkle belirtmek istiyorum. Yani baktığınız zaman aralığında trend yukarı yönlü devam etmeyecekse, düşüşe geçecekse bu seviyede karar vermesi gerekiyor. sıfır üç yüz seksen ikiyi aşağı mı kıracak yoksa buradan tepki alıp yukarı mı çıkacak? Peki bu seviyelerde trendin hangi yöne gideceğini nasıl anlıyoruz? İşte burada işin içine alım satım sinyalleri geliyor. Ee, ancak şunu da belirteyim. Burada işin içinde sadece alım satım sinyalleri yok. Alım satım sinyallerinin yanında ekstra olarak uyumsuzlukları da tabii ki kontrol edebilirsiniz. Şimdi fiyat bu seviyedeyken hangi göstergelerde alım sinyallerinin olduğuna bakmamız lazım ki trend dönüşümü hakkında fikir sahibi olalım. Bu yüzden indikatörlerden gelen sinyalleri rastgele herhangi bir konumda değerlendirmek yerine baktığımız paritedeki konumu işte bu yüzden önemlidir. Bu bir nevi fiyat en tepelerde tobo formasyonu aramak, fiyat en dipteyken obo formasyonu aramaya benzer. Kısaca sinyali değerlendirdiğimiz yer de önemlidir. Bu mor alanı ben aşırılık bölgesi olarak tabir ediyorum. Buna dilerseniz boğa piyasası ya da yükseliş piyasası da diyebilirsiniz. sıfır üç yüz seksen iki üstünde ise fiyat tabiri caizse şişiktir. sıfır altı yüz on sekiz ve altında ise baktığınız range aralığında fiyat düştüğünden dolayı toplama için uygun konumdur. Bu yeşil alana ise fiyatı uygun olduğu için toplama alanı diyorum. Dilerseniz düşüş piyasası ya da ayı piyasası olarak da, e, isimlendirebilirsiniz. Yani şunu söylemek istiyorum. sıfır üç yüz seksen iki seviyesi ve bu seviyenin üstünü yükseliş piyasası olarak kabul etmiştik. Bu yüzden bu aralıklarda satış sinyalinin olması gayet doğal. Zaten fiyat şişiktir. Ancak yükseliş piyasasında, yani mor alanda alım sinyallerinin gelmesi ise olumlu bir işarettir. Yani trendin devam edeceği yönünde bize ipucu veriyor olabilir. Bu yüzden hem sıfır üç yüz seksen iki seviyesi bize trend devam ediyorsa o paritenin maksimum düşebileceği yeri gösteriyorken biz de buna ek olarak bu sıfır üç yüz seksen iki seviyelerine yakın yerlerde alım sinyali olup olmadığına bakıyoruz. Eğer alım sinyalleri bu seviyelerde birikmeye başlarsa trend buradan kaldığı şekilde devam edeceği hakkında bize ipucu veriyordur. Bir diğer dikkat edeceğimiz husus ise bu sıfır üç yüz seksen iki seviyesinin altında mum kapanışları.
Eğer sıfır üç yüz seksen iki seviyesinin altında mum kapanışları olursa, ki bu iki mum üst üste kapatırsa trend kaybedildiği onaylanır. Bu da bize bu seviyenin yitirildiğini, kaybedildiğini söyler ve bu da, e, trendin düşüş eğilimine geçtiğinin bir işaretidir. Peki bu kaybedilirse o zaman ne yapmak gerekiyor? İşte o zaman da alttaki sıfır altı yüz on sekiz sıfır altmış beş aralığını, yani Golden Pocket aralığını ve yeşil alanı hedef alacağız. Alım sinyallerine bu sefer bu aralıkta bakacağız. Genellikle güçlü duran hacimli coinlerde, e, sıfır üç yüz seksen iki seviyesi kaybedilirse dönüşüm sıfır altı yüz on sekiz ve sıfır altmış beş aralığından oluyor. Yani Golden Pocket'a gelip oradan tekrar yoluna devam ediyor. Böyle paritelerde ben genellikle sıfır üç yüz seksen iki seviyesi kaybedildiğinde sıfır altı yüz on sekiz seviyesine alış emri giriyorum. E, bu şekilde buraya atılan iğneleri yakalayabiliyorum. E, sıfır altı yüz on sekiz ve aşağısı ise a-, alış için gayet uygun seviyelerdir ve toplama alanlarıdır. E, bu bölge toplama alanı olduğu için, e, bu seviyelerde alım sinyalleri mutlaka gelecektir. Gelmesi ise normaldir. Çünkü fiyat epeyce düşmüş ve bunun üzerine alım sinyali geliyor. Ancak bu toplama bölgesinde, yani güvenli bölgede, fiyatın aşırı düştüğü bu bölgede hala satış sinyali geliyor ise o zaman bu da baktığımız paritenin trendin kötüye gittiğinin bir işaretidir. Şimdi bu anlattıklarımı kısaca indikatör üzerinde size şu şekilde özetleyeyim. Mor renkli alanda fiyat yükselmiş olduğu için, yükselişlerin fazla olduğu, aşırılık bölgesinde olduğu için ben bu alana boğa piyasası ya da yükseliş piyasası diyorum. Yeşil alana ise fiyat düşük, uygun konumda olduğu için, e, düşüş piyasası ya da ayı piyasası diyorum. Adlandırmak tamamen size kalmış. Burada dikkat edeceğimiz nokta şudur. Mor alanda alım sinyali daha önemlidir. Yeşil alanda ise satış sinyali daha önemlidir. Çünkü mor alanda fiyatın aşırı yüksek olduğu seviyelerde satım sinyalleri doğaldır. Çünkü fiyat şişiktir. Ancak fiyatın şişik olduğu bir konumda hala alım sinyali geliyorsa bu sinyaller elbette daha kıymetli olacaktır. Yeşil alanda ise, e, yeşil alandayken fiyat tam tersi toplamak için uygun konumdadır. Çünkü fiyat aşırı düşmüştür. Alım sinyalleri mutlaka gelecektir. Bu alım sinyalleri değerlendirilebilir. Ancak bu düşüş piyasasında short işlem aranıyorsa yeşil alan içindeki satış sinyalleri elbette daha kıymetli olacaktır. Bu kurallar tüm zaman periyotlarında geçerlidir. Ancak Bitcoin'in yükseliş sezonunda mı yoksa düşüş sezonunda mı olduğunu anlamak adına uzun vade yatırım yaptığım için ben Bitcoin'i günlük grafiğinde inceliyorum. E, daha kısa zaman dilimlerinde işlem yapacaksam dört saatlik ya da saatlik dilimlerde de elbette kullanabiliyorum. Bu kurallar tüm zaman periyotlarında geçerlidir. Kısaca Bitcoin'in günlük grafiğinde eğer Bitcoin'in fiyatı mor alan içerisinde ise yükseliş piyasasında, yeşil alan içerisinde ise düşüş piyasasında diye, e, düşünebilirsiniz.
Ancak kısa vadeli işlemler için mantık yine aynı şekildedir. E, kısa vade traderlar için daha düşük zaman periyotlarına elbette bakılabilir. Örneğin e, dört saatlik grafikte inceleyecek olursak e, tam bu noktada e, üç alım sinyali tek seferde geldi. E, sonrasında bir düşüş gerçekleşti. Ancak tam bu noktada e, A B D Hazine Bakanı Yellen kripto paralar hakkında eleştirisel bir açıklama yapmıştı. E, bu açıklamanın ardından piyasalarda sert bir düşüş meydana geldi. E, bu tarz kötü haberler esnasında kesinlikle stopsuz işlem yapmamaya dikkat etmek gerekiyor. E, ve bu kötü haberler çıkar çıkmaz e, işlem yapmayıp piyasanın bu haberleri sindirmesini beklemeniz tabii ki daha sağlıklı olacaktır. Yine e, daha önce belirttiğimiz gibi sıfır üç yüz seksen iki yani mor alan kaybedildiğinde hedefimiz Golden Pocket aralığı yani sıfır altı yüz on sekiz aralığı olacağından bahsetmiştik. E, sıfır üç yüz seksen iki seviyesi kaybedilirse bu sefer de ikinci dönüşüm olan, e, alanı olarak bu sefer bu aralığa bakacaktık ve bu sıfır altı yüz on sekiz aralığında alım sinyalleri dört saatlik grafikte geliyor. Ve hedefimiz, e, sıfır üç yüz seksen iki yani mor alan oluyor. E, ve mor alandan da tepki alıyoruz. Yani, e, Golden Pocket aralığında alım sinyalleri gelirse kar almak için bakacağımız seviye mor alan yani sıfır üç yüz seksen iki seviyesi oluyor. Burası da aslında, e, Reverse Golden Pocket alanıdır. Yani manu-, manuel Fibonacci'de satış yönlü bakacağımız zaman Fibonacci'yi karşıt yaptığınızda bu indikatörde sıfır üç yüz seksen iki seviyesine denk gelir. E, iki saatlik grafikte mantık yine aynı. E, her üç, sıfır üç yüz seksen iki seviyesine geri çekilmede gelen alım sinyallerini değerlendirebilirsiniz. Ancak, e, sıfır üç yüz seksen iki seviyesi kaybedildiğinde dikkat etmeniz gerekmektedir. E, yine mantık aynı şekilde mor alanı kaybettik, e, ve hedefimiz yeşil alanın girişi Golden Pocket seviyesi oldu. Ancak hala Golden Pocket seviyesinde bir alım sinyali gelmiyorsa bu sefer bakacağımız bir sonraki dönüşüm alanı e, sıfır yedi yüz seksen altı ve sıfır sekiz yüz seksen altı aralığı olacak. E, bu arada düşüşler hacimli ise koyu kırmızı, eğer yüksek hacimli ise, e, açık yeşil bar rengiyle, e, karşımıza çıkıyor. E, buna da ayrıyetten dikkat edebilirsiniz. Ve böylelikle çizdiğiniz grafiklerde kırılımların hacimli olup olmadığını bu şekilde anlayabilirsiniz. Saatlik grafikte inceleyecek olursak burada da yine mantık aynı şekilde. E, sıfır altı yüz on sekiz aralığında çıktığımız zaman e, hedefimiz mor alan oluyor demiştik. Yani sıfır üç yüz seksen iki seviyesini hede-, hedef alıyoruz demiştik. Burası da yine karşımıza direnç alanı olarak çıkıyor ve burada, e, Fibonacci çizmesini bilen traderlar, E, bu seviyelerde kar aldığı için yine aynı şekilde düşüş meydana geliyor. Eğer sıfır üç yüz seksen iki seviyesinin içine girseydi yükseliş yine devam edecekti. Yarım saatlikte inceleyecek olursak mantık yine aynı şekilde. İstediğiniz tüm zaman periyotlarında bu şekilde bakabilirsiniz. sıfır üç yüz seksen iki kaybedildiği için hedefimiz sıfır altı yüz on sekiz ve sıfır altmış beş, yani Golden Pocket aralığı oldu. Ancak burada da herhangi bir alım sinyali gelmiyor şu an. Ve hedefimiz bu yüzden bir sonraki dönüşüm alanı sıfır altı yüz, sıfır yedi yüz seksen altı sıfır sekiz yüz seksen altı aralığı olacaktır. Şimdi bu yeşil alandan biraz daha bahsedeyim. E, sıfır üç yüz seksen iki kaybedilirse hedefimiz sıfır altı yüz on sekiz seviyesi oluyor demiştik. Peki sıfır altı yüz on sekiz aralığından aşağıya düşüş hala devam ederse bu da bize doğal olarak bir sonraki dönüşüm alanı olan, e, sıfır yedi yüz seksen altı sıfır sekiz yüz seksen altı aralığını hedef almamız gerektiğini söyleyecek. E, fiyat seviyesi sıfır altı yüz on sekiz seviyesine gelir de ve hala alım sinyali birikmez ise risk almak istemiyorsanız alım sinyalinin sıfır altı yüz on sekiz aralığında gelmesini beklemeniz gerekir. Eğer gelmiyorsa ve hala hacimli düşüş devam ediyorsa o zaman üçüncü dönüşüm alanı olan sıfır yedi yüz seksen altı sıfır sekiz yüz seksen altı aralığında alış için, e, bakmamız gerekiyor. Bu sefer de bu aralıkta alım sinyalinin gelip gelmediğini kontrol edeceğiz. E, yeşil alan genel itibariyle toplama konumudur. Fiyat oldukça düşüş yaparak yeşil alana girdiği için, e, düşüş piyasası, ayı piyasası olarak da adlandırabileceğimizi söylemiştik. E, sıfır altı yüz on sekizin altına düşersek ve, e, en az iki günlük mum kapatırsak bu da bize baktığımız zaman diliminde, e, artık düşüş piyasasına girdiğimizi, yeşil alandan çıkmadığımız sürece de düşüş ya da ayı piyasasında olduğumuzu ve artık buradan alım yapmak için uygun konumda olduğunu söyler. Çünkü stratejik bir yatırımcı düşüş piyasasında toplayıp yükseliş piyasasında satış yapar. Peki bu sıfır yedi yüz seksen altı sıfır sekiz yüz seksen altı seviyesinden daha da aşağıya düşüş devam ederse tabii ki doğal olarak en alttaki sıfır çizgisine doğru bir hareket gelecek ve indikatörün sıfır çizgisinde düşen barlarla birlikte aşağı doğru bir hareket meydana gelecek. Bu yüzden aşırı düşüşten dolayı otomatik fib çizgileri de aşağı doğru kayacak. En alttaki sıfır çizgisinde altına hala düşüş geliyorsa o zaman aralığında, e, o paritede dikkatli olup grafikteki gibi, e, çizgilerin yatay seyrettiği zamanlarda işlem açmak gerekir. Çünkü volatilite azaldığında, e, bu buradaki çizgiler de yatay hareket eder. E, eğer volatilite, e, eğer volatiliteyi trade etme kabiliyetiniz yoksa, e, volatilitenin az olduğu, ani hareketlerin gelmediği zamanlarda, yani fib çizgilerinin düzgün bir şekilde grafikte olduğu gibi düzgün bir şekilde yatay olduğu zamanlarda, e, trade etmeniz daha sağlıklı olur. Yani fib çizgileri otomatik Fibonacci'de yatay değilse bu da bize baktığınız paritenin çok sağlıklı olmadığını, o paritede işlem yaparken dikkat etmeniz gerektiğini söyler.
Peki ortadaki renksiz alan ne oluyor? Bu da aslında ne yukarıdaki mor alan gibi boğa piyasasını temsil eden aşırılık alanı, ne de aşağıdaki yeşil alan gibi ayı piyasasını temsil eden toplama alanıdır. Bu aradaki renksiz alan tıpkı renksiz olduğu gibi fiyatın da kararsız olduğu alanı temsil ediyor. Yani aşağıdaki yeşil alandan sıfır altı yüz on sekizden tepki alıp yukarı mor alana da yükselebilir veya buradaki mor alanın girişinden tepki alıp aşağıya da düşebilir. Yani bu renksiz alanda olduğu müddetçe e, bu alanda zikzak çizerek hiçbir renkli alana girmeden ilerleyebilir. Bu renksiz alanı diğer grafiklerde inceleyelim. Örneğin X R P grafiğinde yeşil alandan çıktığımızda hedefimiz sıfır üç yüz seksen iki yani mor alan oluyor demiştik. Burada olduğu gibi mor alandan tepki alıyoruz ve sonrasında tekrar düşüş gerçekleşiyor. Ve Golden Pocket aralığından tekrar tepki alarak yükseliyoruz. Yani hiçbir renkli alana girmeden de bu şekilde aşağı yukarı zikzak çizerek ilerleyebilir. Ancak herhangi bir alana girer iki mum kapatırsa o yöne doğru gideceği hakkında bize fikir verir. Örneğin yeşil alana girip iki kırmızı mum kapatırsa baktığınız zaman diliminde artık düşüş piyasasına geçtiğinin işaretidir. Mor alana girer ve iki yeşil mum kapatırsa bu da baktığınız zaman diliminde yükseliş piyasasının başlayacağının haberidir. E yine örneğin AVAX grafiğini inceleyecek olursak e, sıfır üç yüz seksen iki seviyesi kaybedildiği zaman bakacağımız hedef Golden Pocket, yani buradan alım sinyalleri geliyor ve şu an yine renksiz alanda, yani fiyatta bir kararsızlık olduğunu gösteriyor. Eğer bir düşüş olursa tekrardan Golden Pocket alanına, yani buradaki bu sıfır altı yüz on sekiz sıfır altmış beş aralığına gelirse bu seviyelerde alım yapmayı düşünüyorum. Eğer bu aralıkta alım sinyalleri ve Yukuchi yeşil yakarsa bu seviyelerde gelen alım sinyallerini mutlaka değerlendireceğim. Bir diğer değinmek istediğim konu şu, bu All-in-One indikatöründe Fibonacci baktığınız zaman dilimindeki son üç yüz altmış beş bara göre çekiliyor. Bu yüzden bazı grafiklerde grafik geçmişinde All-in one Fibonacci indikatörü tüm grafiği sarmayabilir. Grafikteki gibi olabilir. Ancak tüm grafik geçmişinde yeşil ve kırmızı yakan Yukuchi indikatörü ve tüm alım satım sinyalleri tüm zaman periyotlarında görebilirsiniz. Bu indikatörü sadece kripto paralarda değil, tradingview nokta com sitesi üzerindeki tüm grafiklerde inceleyebilirsiniz. Örneğin dolar grafiğini birlikte inceleyelim. Bu grafikte volatilite çok fazla olduğu için Fibonacci de ona göre şekil alıyor. Ancak sıfır üç yüz seksen iki seviyesi kaybedildiğinde yine hedefimiz Golden Pocket oluyor. Ve buradan da tepki alarak yoluna devam ediyor. Ve bu mor alandan, yani on üç virgül doksan bir civarından ilk önce bir tepki alıyor ve daha sonrasında mor alana tekrar giriş yaparak yoluna devam ediyor. Ve sıfır üç yüz seksen iki seviyesi de kaybedilmediği müddetçe dolar yine aynı şekilde yoluna devam edecek ve yükseliş hakim olacak. Eğer mor alan kaybedilirse bu sefer yükseliş piyasası da kaybedilmiş olacak.
Altın grafiğini inceleyecek olursak kural yine her zamanki gibi aynı. sıfır üç yüz seksen iki seviyesinde bir desteğimiz var ve bu destek kaybedilmediği müddetçe yönümüz yukarı yönlü. dokuz Ağustos iki bin yirmi bir tarihindeki altın düşüşünde Golden Pocket aralığında tam bu noktada altın onsunda bin altı yüz doksan civarında alım yapmıştım. Tam buraya atılan iğneyi bu indikatör sayesinde yakalamıştım. Eğer yine aynı şekilde sıfır üç yüz seksen iki seviyesi kaybedilir de Golden Pocket alanına gelinirse mutlaka burada tekrar yine aynı şekilde alım yapacağım. E, Brent petrole bakalım. E, yine mantık aynı. Yine Brent petrolde düşüş olacak mı olmayacak mı sorusunun cevabı işte bu grafikte. sıfır üç yüz seksen iki seviyesine kadar gel-, gelir ve buralarda alım sinyalleri birikmez ise e, ve bu sıfır üç yüz seksen iki seviyesinin altında mum kapanışı olursa o zaman Brent petrol düşüş eğilimine geçer ve hedefi bu sefer Golden Pocket alanı, yani yaklaşık yetmiş yedi dolar ile yetmiş beş dolar civarı olur. Ve bu grafik geçmişinden de gördüğünüz üzere her geri çekilmede indikatör yeşil yakmış ve alım sinyali birikmiş. Eğer yine aynısı tekrarlanmaz ise sıfır üç yüz seksen iki altında kapanış olursa yine düşüş eğilimine geçecek demektir. Ancak mor alan içerisinde olduğu müddetçe de yükseliş piyasası hakimdir. Şimdi size biraz sinyallerden bahsedeyim. Sinyallerde ise durum şu şekilde. Elbette ki sinyaller ne kadar fazla birikirse tabii ki o kadar daha sağlıklı olacaktır. Bu sebeple herhangi üç alım sinyalinin simgesi beyaz ok işaretidir. Herhangi dört alım sinyalinin simgesi ise yeşil ok işaretidir. dört alım sinyalinden fazlası da yine yeşil ok işaretidir. Ancak herhangi beş veya herhangi altı alım sinyali tek seferde birleşirse bunu da Telegram grubundan bildirim alıyorsunuz. Telegram grubunda dört yüze yakın sinyal mevcut. E, en çok kullanılan on dört farklı indikatörden herhangi dört, beş veya altı tanesi tek seferde bir araya geldiğinde günlük dört saatlik, saatlik, otuz dakikalık ve on beş dakikalık paritelerde spot piyasalar için bu şekilde bildirim alabiliyorsunuz. on beş dakikalık altılı alım sinyali nadir geldiği için yetmiş altı farklı paritede alarm kurulu. Geri kalanlar hacim sıralamasında ilk yirmi yedide olan coinlerde alarm kurulu. altı farklı alım sinyali olursa üç yeşil top, beş farklı alım sinyali olursa iki yeşil top, dört farklı alım sinyali ise tek yeşil top şeklinde. Satımlar da yine aynı şekilde. Tüm gelen bu alım sinyallerinin yerlerini indikatör üzerinden kontrol edip bahsettiğim şekilde işlem açabilirsiniz. Ayrıca ufak bir ayrıntı olarak da şundan bahsedeyim. Bazı sinyaller oluştu, bazı sinyaller ise oluşuyor şeklinde yazıyor. Burada oluşuyor yazan sinyaller, örneğin beş farklı alım sinyali oluşuyor de- demek şu demek. dört tanesi oluştu, üzerine beşinci alım sinyali oluşur oluşmaz bar kapanmadan, yani sinyal onaylanmadan mesaj geliyor. Bunu genellikle satış sinyalleri için bu şekilde ayarladım. Zaman kaybedilmeden grafik açıp incelenmesi için. Ancak sinyal oluştu şeklinde yazanlar ise bar kapanışından hemen sonra gelen sinyaller oluyor.
Bu indikatörü yapmadan önce kendi stratejim şu şekildeydi. Bir işleme girerken o pariteyi satın almak için en az üç dört farklı sebebim var mı yok mu diye buna bakıyordum. Eğer en az üç dört farklı sebebim varsa o zaman o pariteyi satın alıyordum. Şu an ise yine aynı şekilde devam ediyorum. Bu indikatörde de yine aynı. En az üç farklı alım sinyali tek seferde birleşiyorsa o zaman ok işareti beliriyor. Zaten sinyaller birikmeye başlarsa anlamlı oluyor. Tek bir indikatöre göre hareket etmek e, sağlıklı olmayabilir. Bu sebeple on dört farklı indikatör tek bir göstergede. Bu yüzden tek seferde ne kadar fazla alım sinyali olursa elbette işlem o kadar güvenli olacaktır. Diğer bir indikatör ise Yukichi Tasamura indikatörü. Bu ismi savaşta Türkleri koruyan bir Japon generalin ismini vermek istedim. Bu indikatör aslında bir hacim momentum indikatörü ve siz alım satım yaparken nerelerin güvenli olduğunu, nerede o coin'i toplamaya başlamanız gerektiğini, nerelere de dikkat etmeniz gerektiğini gösteriyor. Eğer Yukichi yeşil yakıyorsa bu bize fiyatın artık güvenli konumda, güvenli seviyelerde olduğunu işaret ediyor. Ancak dikkat etmeniz gereken nokta şu: yeşil yakması momentumun aşırı düşük olduğu anlamına geliyor. Fakat momentum daha da düşebilir. Bu yüzden yeşil yanmanın bitmesini, ışığın sönmesini beklemeniz gerekiyor. Veya yeşil yaktığı mumlar boyunca kademeli şekilde düştükçe spotta da toplayabilirsiniz. Bu tamamen sizin stratejinize bağlı tabii ki de. Eğer kırmızı yakıyorsa momentum artık aşırı yükseldiği, dikkat etmeniz gerektiği anlamına geliyor. Bu yüzden satışın onaylanması için yine kırmızı ışığın sönmesini beklemeniz gerekiyor. Yani çok istediğiniz bir coin'i alacaksınız ve bu indikatörde kırmızı yakıyorsa o zaman açtığınız işlemlere dikkat edip yakın stoplu takip etmeniz gerekiyor ya da o pariteyi satın almak için geç kaldığınızı söylüyor. Ben kısa vade normal alım yapacağım zaman hem yeşil ışık yaktığında hem de herhangi üç veya dört ya da daha fazla alım sinyali tek seferde birikmişse ve fiyat videonun başında bahsettiğimiz desteklerde ise o zaman işlem açıyorum. En garantilisi bu şekilde oluyor. E, sadece bu yeşil ve kırmızı ışık indikatörü ile ilgili başka bir video daha hazırlamayı düşünüyorum. Çünkü bu video epeyce bir uzun oldu. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İndikatör ve Telegram grubu ücretlidir. Ancak herkesin kolaylıkla erişebileceği ve rahatlıkla kullanıp karşılığını fazlasıyla alabileceği cüzi bir miktardır. E, bilgi için bana aşağıya bırakacağım sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. E, Telegram adresimden daha hızlı yanıt veriyorum. Ayrıca indikatörün ayrıntılarını merak edenler için de kırk yedi sayfalık bir P D F bırakacağım. Dileyenler inceleyebilir. Sorularınız olursa bana Twitter veya Telegram adresimden ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.